Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Çok güzel bir yazmam var. İlk defa gördüğünüz bir yazmam. Daha doğrusu yeni almadım kızlar. Ben bu yazmam uzun zamandır vardı. Ben görmemişim. Çekmecede buldum tesadüfen. Ağır renk, güzel, beğendiğim bir renk. Çok güzel bir model çıkarmaya çalıştım sizler için. Şöyle iki tane hemen elimle düzeltmeye çalışıyorum bir yandan da. İki tane motif yan yana çıkardım kızlar. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte çıkaracağız inşallah. Sizlerle paylaşacağım. Aslında kırmızı benim kırmızı, koyu pembe pek tercih ettiğim renkler değildi model çıkarırken ama yazmanın hatırına denemek istedim. Güzel oldu. Yani bu yazmaya da bu model gerçekten çok şahane olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Ve ipime ilmeğimi takıp şöyle yazmamı da toparlayıp düz bir beyaz bir zemin hazırlayacağım sizlere. İnşallah güzel bir net bir video olur. Elimden geldiği kadar sizlere kızlar güzel bir şekilde paylaşacağım. Şimdi ben şu arada iki motifin arasında 10 tane tığ battı bıraktım kızlar. Siz kaç tane bırakmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini yaptım ben. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile sabitledik. Başlarken de iki tane tığ battısıyla başlayalım kızlar. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi benim bu tığ battılarımın arasını çok fazla bırakmışım kızlar. Ben niye böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Dediğim gibi yeni yazma değil, yeni tığlama yapmadım. O yüzden bu tığ battısını herhalde ben 3 zincirle yapmışım. Bayağı bir açık mesafe oldu. O yüzden üstünü de ben 3 zincir çekerek üzerinin tığ battısını da yaptım. Sizlerin tığ battısı biraz daha bu şekilde bundan kısaysa 2 zincirle de tığ battısı yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi 2 zincir, 3 zincir çekerek 2 tane tığ battısı yaptık. Ya ipi tığımın üzerine 1, 2, 3 defa ipimi aldım. Yanındakiydi değil mi? Bir bakayım. Evet. Hemen dibindeki ilk tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak dörtlü trabzanla yuva yaptım yaprağımı yapmak için. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yaptığım yuvanın altından girip 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, <clears throat> Sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Son kez 2, 3, 4 defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak uzun bir trabzanla birinci yaprağımı tamamladım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanın altından girip sık iğne ile kapattım. Devamında bu trabzanımızın yine altından girip 8 tane tığ battısı yapıp birinci yaprağımızı tamamlıyoruz. 4, 5, 6, 7, bakayım bir tane daha yaparsam daha güzel olur. 8 tane sık iğne yaptım. 9.'yu ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi bu birinci yaprağımız oldu kızlar. Hiç boşluk bırakmadan tekrar bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 olarak çıktım. İpimi bir defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi 3 defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 ve 2 olarak bu sıramı da tamamladım. En son 1, 2, 3, 4 defa ipimi alıyorum. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 ve 2 olarak tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında yine buraya da 8 tane sık iğnesi yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, son olarak 8. tığ battımı da yaptım. 9.'yu aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. İkinci yaprağımı da tamamladım. Şimdi aynı tığ battının içerisine giriyorum. Modelimi kurduğum aynı tığ battısının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve yaprağımı sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2, 2 mi bıraktım, 3 mü diye bakacağım. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu da 3. Şimdi arada 3'er zincir çekerek 3 tane tığ battısı yaptım. Tekrar tığıma ipimi 2, 3 defa aldım. Yandaki tığ battımdan girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 2 olarak yine bir yuva yaptım. Dörtlü trabzanla bir zincir çektim. Yaptığım trabzana girdim, kapattım. Bir zincir çektim yine. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim aynı yuvama. 2 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi aldım. Yine girdim aynı yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma iki kere ipimi aldım. Girdim yuvama. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa aldım. Yine aynı yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez 2, 3, 4 defa ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 ve 2 olarak uzun trabzanla yaprağımı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yazmamın tersini döndürüyorum. Bir önceki yaptığım yaprağın bakın en son tepede 4 zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Ve köprü kurduk kızlar. Şimdi bir zincir çektim, oyamızı döndürmüştük. Yaptığım köprünün altından girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada şöyle pipet kullanacağım kızlar ben. Bunlar normal küçük meyve sularında ya da sütlerde yapışık olan pipetlerden. Ben kestim, biraz daha kısa olsun, böyle elime takılmasın diye kıvrık yerinin ucundan kestim. Bu şekilde değerlendiriyorum. Şimdi tığıma ipimi taktım, pipetime taktım birinci ilmeği. Yaptığım köprünün altından girdim, ilmek aldım. 1, 2 zincir çektim, pipetime taktım, 2 oldu. Girdim alttan yine ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim, taktım, 3 oldu. Girdim alttan yine ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim, taktım, 4 oldu. Toplam 6 tane ilmek yapacağız. 2 zincir çektim, taktım, 5 oldu. 3, 2, 5. Son bir tane daha giriyorum, ilmeğimi aldım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, ilmeğimi pipetime taktım, 6 tane ilmek yaptım. Aynı yuvaya girdim, kendime bir tane ilmek çıkardım. Sık iğne ile kapattım. Ve şu en son yaptığımız uzun trabzanı altından girip sık iğne ile kapattım. 1 oldu. Tekrar bir sık iğne, 2 oldu. Üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, 5. 6. 7 ve 8. sık iğnemle tamamladım. 9.'yu ana yuvama girip kapatıyorum. Hemen yanına bir tane daha yaprak yapıp çimen kısmımızı tamamlıyoruz. Bir zincir çektim. Yine ipimi bir defa aldım. Girdim alttan 2 2 çıktım. İpimi bir defa aldım. Girdim alttan önce bir, Girdim alttan, önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. 2 defa aldım ipimi, girdim alttan, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. 3 defa aldım ipimi, girdim alttan, önce bir, sonra iki, sonra iki, 2, 2 olarak çıktım. Son kez 2, 3, 4 defa ipimi alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 olarak uzun trabzanla diğer yaprağımızı da tamamladık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzanın yine altından girip sık iğne ile kapattım. Devamında buraya 8 tane sık iğnesi yapıp yaprağımızın bu kısmını da tamamlamış olacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9.'yu yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Aynı tığ battının içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum ve yaprağımı sabitlemiş oldum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Ben burada artık ipimi koparacağım hanımlar. Keseceğim şöyle çünkü yani yeşil yaprak ve çimen kısmımızı bu şekilde tamamladık. Geri kalan kısmına siz istediğiniz kadar tığ battısı bırakabilirsiniz. Hemen kırmızımı alıyorum. İnşallah modeli çıkarırken parlamaz hanımlar. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Pipetimden ilmeklerimi çıkarıyorum hanımlar. Bakın, şu şekilde çıkardım. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk ilmeğimden girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son ilmeğime girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yaptım 4 zincirle yuva yaptığım yerden altından girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 2 defa aldım.
Evet. Girdim alttan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi 3 defa alıyorum. Girdim alttan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez 1, 2, 3, 4 defa ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2 olarak uzun yaprağımla tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve birinci yaprağımızı bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen sıradaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim alttan yine 2, 2 olarak çıktım. İpimi bir defa aldım. Girdim alttan önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi 3 defa alıyorum. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez ipimi 4 defa alıyorum. Aynı yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak tamamladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve hemen hiç boşluk bırakmadan sıradakine geçtim. Şimdi aynı işlemi diğerlerinde de yapacağım kızlar. 2 tanesini yaptım. Şu 4 tanesini de tamamlayıp oyamızı bitireceğiz. Evet kızlar, ben modelimi tamamladım. Şöyle biraz da elimle düzeltmeye çalıştım. Biraz model parlıyor ama inşallah anlatabilmişimdir. İnşallah yani güzel bir video olmuştur diye ümit ediyorum. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Şöyle güzel bir ekran resmiyle veda etmek istiyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.